Merhaba, on dört Ocak Yengeç Burcu Dolunay'ının Dünya ve Türkiye Cumhuriyeti'ne etkilerini sizin için yorumlayacağım. on dört Ocak iki bin yirmi beş saat sıfır bir yirmi beşte Güneş'le Ay karşıt açı yapıyor ve Dolunay meydana geliyor. Dolunay Yengeç Burcu'nun yirmi üç derece elli dokuz dakikasında meydana gelirken yükselen de Terazi Burcu'nu görüyoruz. Dolunay Ankara'ya göre çıkartılan haritanın dokuzuncu evinde gerçekleşiyor. Dolunay'a retro Mars eşlik ediyor olacak. Dolunay esnasında Oğlak Burcu'ndaki Güneş, Yengeç Burcu'ndaki Ay ile karşıt açı yapacak. Yengeç Burcu'ndaki Ay, Yengeç Burcu'ndaki Mars ile kavuşum halinde. Oğlak Burcu'ndaki Güneş, Boğa Burcu'ndaki Uranüs ile üçgen, Yengeç Burcu'ndaki Ay, Boğa Burcu'ndaki Uranüs ile sekstil, Oğlak Burcu'ndaki Güneş, Balık Burcu'ndaki Neptün ile sekstil, Yengeç Burcu'ndaki Ay, Balık Burcu'ndaki Neptün ile üçgen, Oğlak Burcu'ndaki Merkür, Balık Burcu'ndaki Venüs ile sekstil, Balık Burcu'ndaki Venüs, Balık Burcu'ndaki Satürn ile kavuşum, Balık Burcu'ndaki Venüs, İkizler Burcu'ndaki Jüpiter ile kare ve Yengeç Burcu'ndaki Mars gerilemesi, Boğa Burcu'ndaki Uranüs ile sekstil açı, Yengeç Burcu'ndaki Mars gerilemesi, Balık Burcu'ndaki Neptün ile üçgen, İkizler Burcu'ndaki Jüpiter, Balık Burcu'ndaki Satürn ile kare açı yapıyor olacak. Dokuzuncu ev mahkemeler, dış ilişkiler, dış ticaret, göç, e, ta, rahipler, seremoniler ve festivaller, üniversiteler ve profesörler, deniz aşırı trafik, deniz ya da hava yolları, bilim ile ilgili. Dokuzuncu ev yargı sistemini, ahlakı, dini, diplomatları, yabancı misyonları, ilerleme ve gelişmeyi de yönetiyor. Melefik gezegenlerin yani Mars'ın dokuzuncu eve veya e, onun yöneticisine yakınlığı yozlaşmış uygulamaların ortaya çıkmasına ve ülkenin halinin gerilemesine neden oluyor. Tarım, parlamentodaki muhalefet ve toprak işgalleri Yengeç Burcu ile ilişkilendirilir. Ayrıca Yengeç Burcu bir su burcudur ve denizlerle de ilişkilendirilebilir. Mars yangınlara ve kazalara neden oluyor. Öfke, kavga, savaş, mücadeleyi gösteriyor. Kartografi haritasına baktığımızda Dolunay'ın dolayısıyla Mars'ın da Kuzey Avrupa, Rusya, Ukrayna, Türkiye'den aşağıya doğru devam eden hattan geçtiğini görüyoruz. Bu bölgelerde zaten süregelen bir savaşın var olması, Avrupa ülkelerinde acil durum için hazırlıklar yapılıyor olması, Dolunay'ın meydana geldiği Yengeç Burcu'nu da göz önüne aldığımızda özellikle denizlerde bazı can sıkıcı durumların ortaya çıkacağını bize gösteriyor. Dünya genelinde yozlaşmış uygulamaların ortaya çıkması, özellikle finansal anlamda manipülasyonların ifşa olması söz konusu olacaktır. Yeni dünya genel, yine dünya genelinde yangınlara ve büyük kazalara dikkat gerekiyor. E, denizlerde öfke, kavga, savaş, mücadeleyi tetikleyecek gerginlikler yaşanması mümkün. dokuzuncu ev deprem, depremleri de gösteriyor. Plüton'un Mars'la karşıtlığı da göz önüne alındığında özellikle denizlerde meydana gelecek depremler, e, yanardağ aktiviteleri e, kaynaklı tsunamiler de görülebilir. İkizler Burcu'ndaki Jüpiter, Balık Burcu'ndaki Satürn ile kare açı yapıyor olacak ki e, bu her iki gezegende küresel anlamda para ve ekonomiyle ilgili olduğu için dünya genelinde ekonomide zorlanma, para sistemlerine müdahale, e, borsalarda özellikle kripto para borsalarında e, ciddi manipülasyonlar görebiliriz. Türkiye Cumhuriyeti haritasına baktığımızda Dolunay ülkemiz haritasının birinci evinde gerçekleşiyor olacak. Haritamız yükselen burcunun da Yengeç burcu olması bu dolunayın özellikle ülkemiz açısından önemli bir dolunay olacağının bir göstergesi. Denizlerimizde hareketlilik görülecektir. Ee, özellikle Ege Denizi'nde Yunanistan ile gerginlik çıkması alışık <laughs> olduğumuz bir durum tabii ki. Ee, bu dönem yine böyle bir gerginlik Ege üzerinde it dalaşı ya da Yunan sahil güvenliğinin e, ülkemize müdahalesi gündeme gelebilir. E, ülkemiz haritasının sekizinci evinden e, geçiş yapan Plüton'un birinci evden geçiş yapan Mars ile karşıtlığı göz önüne alındığında özellikle denizlerde meydana gelecek depremler gündeme gelecektir. E, Akdeniz'in oldukça aktif olduğunu görebiliriz bu dönemde. İkizler Burcu'ndaki Jüpiter, Balık Burcu'ndaki Satürn ile kare açıda olacak. Her iki gezegende küresel anlamda para ve ekonomiyle ilgili olduğu için ülkemiz genelinde ekonomide zorlanma, yeni vergiler ve zamların gelmesi söz konusu olurken borsalarda çok dikkatli davranılmalı. Özellikle kripto para borsalarında aldatmaya yönelik e, hareketler görebiliriz. Kripto para platformlarından dolandırıcılık haberleri de gündeme gelebilir.
Diyorum ve videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Hepinizin güzel bir gün geçirmenizi diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.